Balkanların eşsiz lezzeti trileçe nasıl yapılır biliyor musunuz? Malzemelerimiz on yumurta, beş yüz gram toz şeker, beş yüz gram un, elli gram irmik, yirmi gram kabartma tozu, on gram karbonat, on beş gram vanilin. Sosu için iki litre süt, bir buçuk litre sıvı şekerli şanti, üç yüz gram kahve kreması. Üzeri için karamel jöle. Hazırlanışı: on yumurtanın akı çırpma kabına alınır, beş yüz gram toz şeker eklenir. Beyaz bir köpük olana kadar çırpılır. Beyaz köpük elde edildikten sonra beş yüz gram un, elli gram irmik, yirmi gram kabartma tozu, on beş gram vanilin, on gram karbonat eklenir ve spatula yardımıyla alttan yukarı doğru yavaşça karıştırılır. Hamur haline geldikten sonra yumurta sarıları ilave edilir ve tekrar karıştırmaya devam edilir. Elde edilen hamur yağlı kağıt serilen tepsiye dökülür ve tepsinin her yerine eşit miktarda yayılır. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika pişirilir. Diğer tarafta sosu hazırlanır. iki litre süt, bir buçuk litre sıvı şekerli şanti ve kahve kreması bir kapta karıştırılır. Soğumuş ve dilimlenmiş kek üzerine kepçe yardımıyla dökülür. Kekin sütü çekmesi beklenir. Son olarak üzerine karamel jöle dökülür ve her kısma eşit miktarda dağıtılır. Buzdolabında soğutulduktan sonra servis edilir. Afiyet olsun.